Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir sefer gerçekleştireceğiz İstanbul'dan İzmir'e. Firmamızın ismi Vavi Seyahat. Kaptan benim Gökdeniz Aşar. Seferlere doğru gidelim. İstanbul'dan İzmir. Ee, oyun hileli değil. Ben parayı yatırdım birazcık. Ne olabilir? Yani sürümü benim hoşuma gitmedi. Ben eski sürümü tercih ediyorum ondan. Yeni sürüm biraz sıkıntılı. Yavaşça yolumuza çıkalım. Ee, ben yeni sürümünü indirdim. Biraz, biraz kasma yaşadım. Dedim beş sürümü indireyim oynayayım dedim. Ya beş sürümü daha güzel. Benim hoşuma gidiyor. Yeni sürümünü sevmedim fazla. Ee, İstanbul'dan İzmir'e bir seferimiz var. Onu tamamlayacağız. Videonun sonuna doğru yaklaşırız inşallah. Kornamız bu. İdare edeceğiz. Yavaştan kapılarımızı kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yolumuza çıkalım. Ee, burası İstanbul Otogarı. Zaten gerçek hayatta da var. İlla görenler olmuştur. Bu ilk videom. Yakın zamanlara G T A videolar çekmeye çalışacağım. Allah'ın izniyle.
Niye kasıyor bilmiyorum. Evet, sesim umarım iyi geliyordur diye düşünüyorum. İzmir birazcık buraya yakın İstanbul'a. üç dört saatlik yolu vardır. Umarım yolculuğumuz iyi geçer. Kazasız belasız varırız İzmir otogarına. Oo. Şunlara ikramımızı verelim. Ne olur ne olmaz. Ee, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. üç bin like bekliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. O altta zil butonu var. Onu da açmayı unutmayın arkadaşlar.
Yakında G T A videolar gelecek. <coughs> İnşallah. G T A San Andreas görevlerini yapacağız. Ondan sonra Vice City, ondan sonra G T A üç görevlerine başlayacağız. Sırayla tek tek. Ölmek için gencim demiş. Özür dilerim. Mazotum da bitiyor. Ama ileride benzin şeyi var, yeri var. Oraya gidelim. Sinyal verelim. Mazotumuzu alalım. Yavaştan devam edelim yolumuza. Evet, devam ediyoruz. Niye kasıyor hiç bilmiyorum. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ben videoları gece yayınlayacağım artık. Eskiden gündüzde yayınlıyorduk, gecelere yayınlamaya döndük. Bir günde her gün bir gün video yayınlamaya çalışacağım.
Evet, devam ediyoruz. Umarım kazası belasız oraya varacağız. Umarım ses, sesimi iyi alıyorsunuzdur. Mola vermiyorum. Her video yirmi beş otuz dakika olacak, bilginiz olsun. Öyle arkadaşlar işte. Devam ediyoruz. Yarın da güzel bir video çekeceğim. G T A videosu ya da bundan devam ederim. Siz nasıl isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Bu simülatörde mi devam edeyim, G T A'da mı devam edeyim, ona siz karar vereceksiniz. Evet. Yavaştan da oyunun sonuna geleceğiz. Geliyoruz artık. Yo, oyunun grafikleri güzel, hoşuma gitti. Arada bir kasma yaptı ama olsun. Oyun güzel, grafikler de iyi. Hoşuma gitti yani. Yeni sürümden daha iyi. Yeni sürümü beğenmedim. Evet, yavaştan oyunun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Evet, İzmir Otogarı'na geldik. Sayın arkadaşlar, yavaştan. Pardon arkadaşlar, yanlış yere girdi. Yine videomuza kaldığımız yerden devam. Bazen böyle reklamlar oluşuyor ama onu da çözmeye çalışacağım. Evet. Aç bakalım. Aşçı başı kapıyı. Veysel baş. Aç kapıyı Veysel Efendi. Evet, İzmir Otogarı da İstanbul Otogarı aynı galiba. Kasma yapmasa gam yemeyeceğim. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorum, abone olmayı unutmayın. O e, zil butonuna basmayı unutmayın. Bol bol yorum istiyorum. iki bin like bekliyorum sizden. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.